Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakış'ın bugünkü ana gündem konusu tarım. Tarımı niye seçtik? Kısaca özetleyeyim. Ee, tabii tarım sadece bizim değil tüm dünyanın gelecek için önemli sorunlarından bir tanesi. Ee, burada da e, tarladan sofraya uzanan bir zincir var karşımızda. Ve bu zincirin her aşaması aslında bir risk altında. Mesela birinci risk afetler. Tarım diyoruz ama bir taraftan da iklim değişikliği nedeniyle son yıllarda afetlerin sayısında ve etkisinde çok ciddi artış var. Bu da özellikle tarımı etkiliyor. Tabii hal böyle olunca başta da söylediğim gibi bu sadece bize özel değil, dünyada trend bu yönde. Hal böyle olunca tarımda bir takım teknolojik yenilikler peşinde koşuyor tüm ülkeler, biz de dahil. E, açık havanın dışında tarım üretimi yapabilir miyiz? E, kendimize yetebilmek açısından. Risklere, risklerden ne kadar tarımı soyutlayabiliriz? Bunlar konuşuluyor ve bu konuşmaların sonucunda işin teknoloji boyutu ta dikey tarıma kadar gidiyor. Ki bugün Türkiye'de de uygulanmaya başladı. İşte bugün biraz size bundan bahsetmek istiyoruz. Tabii tarım deyince ve e, afetler deyince, risk deyince bir taraftan da bu işin sigorta boyutu var. Onun da nedeni şu, yine tüm dünya kabul etmiş, tarımda sürdürülebilirliğin tek yolu aslında sigortadan geçiyor. Onu da konuşacağız. Efendim iki değerli konuğum var. Bir tanesi e, The Smart Farmers kurucu ortağı Murat Tapik bizlerle birlikte. İşte tarımda yeni teknolojileri konuşuyoruz ki kendileri şu anda e, dikey tarımın e, geliştiriyorlar ve uygulamaya da girdi ve yapılmaya başlandı. Bize biraz uzak bir kavram, nedir dikey tarım konuşacağız. E, neler yetiştirilebiliyor bunları da konuşacağız. E, neyi kastediyoruz biraz bunlardan bahsedeceğiz. E, AXA Sigorta İcra Kurulu üyesi Sayın Onur Koçkar bizlerle birlikte. Dediğimiz gibi tarım deyince işin sürdürülebilirliği önemli. Sürdürülebilirlik deyince de akla tek gelen nokta sigorta. Çünkü sigorta olmadığı müddetçe tarımda sürdürülebilirliği sağlamak mümkün değil. Bu çiftçinin aslında üreticinin sürdürülebilirliğini sağlamak anlamına geliyor. Bunların hepsine süremiz el verdiğince konuşacağız. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini paylaşacak. Soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Evet efendim, tarım diyoruz. Tarımda teknolojik gelişmeler diyoruz. Yeni uygulamaya geçen dikey tarım diyoruz. Bakış başlıyor.
Evet efendim, The Smart Farmers kurucu ortağı Murat Tapik. Sayın Tapik hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Noyan Bey.
AXA Sigorta İcra Kurulu üyesi Sayın Onur Koçkar. Sayın Koçkar siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onur, istiyorsan Murat Bey'den başlayalım çünkü işin teknolojik ve yeni uygulamaları o.
Hay hay.
Tahmin ediyorum arkadaşlar da görüntüleri bu sırada siz konuşurken yükleyecek. E, dikey tarım hayırlı uğurlu olsun. Başlamışsınız.
Sağ ol.
Hatta bizim buraya N T V stüdyosuna yakın bir showroom'unuz var. Ama onun dışında belli başlı yerlere kurduğunuz anlaşılıyor sohbetimiz sırasında da.
Çok da.
E, önce başlayalım. E, dikey tarım nedir? Niye bu işe kalkıştık? E, demek ki ortada bir risk var ki artık yani kapalı alanlarda, seraların dışında da tarım yapar hale geldik. Dinleyelim, ara ara soracağım. Onur sen de katılabilirsin.
Hay hay.
Evet. Öncelikle tarıma verdiğiniz destekten dolayı hem Noyan Bey size hem Onur Bey size çok teşekkür ederiz. Tarım hepimizin bildiği gibi aslında hiçbir zaman ölmeyen ve zorunlu olarak devam etmemiz gereken çok önemli bir değer. Çok uzun yıllardır zaten organik ve ekolojik tarıma devam ediyoruz. Lakin dünya değişiyor, çok hızlı değişiyor. Dinamikler, parametreler çok değişiyor. İklim krizi, su kıtlığı gibi çok ciddi önüne geçilemeyen sorunlar da her geçen gün aslında etkisini insan nüfusu ve canlıların üzerinde etkisini arttırıyor. Bunlara yönelik tabii ki normal tarım çalışmalarımız her zaman devam ediyor. Toprakların değerli olması ve geliştirilmesi çok önemli. Bununla birlikte teknolojiye uyum sağlayan tarım yöntemleri de hayatımıza girmiş bulunmakta. Yaklaşık yirmi otuz sene civarında bir geçmiş olan dikey tarım teknolojileri Türkiye'de de artık bizler ve bizler gibi bu işe emek veren hem girişimcilere hem yatırımcılara açılmış durumda. Bu tek dünyada da uygulanıyor, Türkiye'de de uygula, uygulanıyor.
Ya dünyada uygulanıyor yani.
Bu hidroponik sistem olarak geçiyor. Topraksız tarım uygulamaları. İlk başta biraz yapay gibi gözükse de aslında sürecin detayına girdiğimizde ürünlerin besin değerleri, kalitesi, sürdürülebilirliği, teknolojik cihazların kullanılmasıyla aslında çok rağbet gören ve hepimizin içinde geçerli.
Şu görüntülerdekiler değil mi? Böyle mi oluyor bu iş?
Evet, bunlar bazı ünitelerimiz, kule tipi ürünlerimiz, dolap tipi ürünlerimiz ve profesyonel yetiştirme raf ünitelerimiz var.
Ya böyle raf raf ürünler yetiştiriyor.
Çok doğru. Burada e, raflarda yetişen ürünleri biz aslında soğuk hava panellerinin var olduğu bir kapalı sistemde uyguladığımız için özellikle afet gibi çok önemli durumlarda Dünyanın neresinde olursa olsun işte yirmi kat, şey eksi yirminci katta otuz metre aşağıda güneş olmadan, toprak olmadan ve hiçbir kimyasal kullanmadan tohumlarla biz bu ürünleri elde edebiliyoruz ki bu yaşanabilecek herhangi bir sorunda da çok önemli bir kriter.
Ama suni değil.
Evet.
Yani biz bildiğim, mesela şunu sorayım. Ne üretilebiliyor? Her şey üretilebiliyor mu?
Şu şekilde burada dikey tarım teknolojileri şehir içindeki üretimleri, şehire yakın yani tüketime yakın olan yerlerde karbon emisyon değeri düşük olması için bu teknoloji şehir içinde geçiyor ve globalde de urban farming ya da indoor farming olarak şehirlerde uygulanan bir teknoloji. Burada aslında birim metrekare ve metreküpü maksimum verimlilikte kullanmaya çalıştığımız için büyük çaplı ürünlerin yetiştirilmesi fizibilite anlamında uygunsuz.
Ya ağaç şeklinde meyve ağaçları değil herhalde.
Evet, dünyada şu an muz gibi şeyleri de üretmeye çalışan tabii ki yapılar var ama şu anda an itibariyle köklü ve yapraklı olarak biz ikiye ayırdığımız bir üretim bandımız var. Köklü ürünlerde kıvırcık, loloroz, evdiviyen gibi daha yeşillik, salata, işte bebek ıspanak gibi ürünleri yetiştirmekle birlikte e, yapraklı ürünlerde hepimizin çok fazla kullandığı fesleğen, roka, maydanoz, biberiye, tıbbi aromatik bitkilerin hepsi yetiştirilmektedir. Smart Farms olarak da Dorukhan Antiçer, Mehmet Emekli ve benim kurduğum firmada da yüze yakın farklı ürünün yetiştirme reçeteleri mevcut olduğu için aslında en önemli değerimiz de budur.
Peki.
Çünkü çeşitlilik.
Geleceğim ee, Murat Bey, bir Onur'a gelmek istiyorum. Şimdi bu, bu bir tabii bir ihtiyaç. Yani şunu şöyle anlıyor, algılıyorum ben. Hani e, evet bizim bildiğimiz tarım açık arazide yapılır ama riskler artıyor iklim değişikliği nedeniyle. E, ve yavaş yavaş herhalde bu tür teknolojik üretimlere doğru dönüyoruz. E, bunun bir nedeni tam söylediğim gibi herhalde iklim olsa gerek. Ya şeyler mi yükseldi Onur? Hani hasarlar mı yükseldi? <laughs> İklim değişikliğinin neden olduğu afetler ciddi etki etmeye başladı. Ne oldu?
Çok doğru Noyan Bey. Zaman zaman sizin programınızda da paylaştığımız, bizim on senedir yayınladığımız bir gelecek riskleri raporumuz var. Burada işimiz riski yönetmek ve tahminlemek olduğu için sigortacı olarak biz sürekli olarak risk trendlerini ve gerçekleşme oranlarını takip ediyoruz. Gerçekten de uzun yıllardır iklim değişimi ülkenin, ülke ülkelerin, tüm dünyanın risklerinin hem gerçekleşen hem de gerçekleşecek gelecek riskler anlamında birinci sırasında yer alıyor. İklim riskleri gıdaya erişim ve gıda krizini tetiklemek bakımından doğrudan etki yapıyor. Nasıl etki yapıyor? Kuraklıkla, aşırı sıcaklıkla ya da fazla yağış ya da sellerle mahsullerin azalması ile iklim gıdaya ulaşımı azaltıyor. Yine iklim değişimine bağlı olarak hastalıkların, bitkilerin hastalıklarının ve zararlıların artması gıdaya erişime zarar veriyor.
Tarıma elverişli alanların yine iklim değişimine bağlı olarak hem denizlerin yükselmesiyle hem erozyon ve benzeri nedenlerle tarıma elverişli arazilerin azalması. Bütün bunlar gıdaya erişimi aslında doğal kaynakların, tarıma elverişli arazilerin, gıdaya erişimin, biyoçeşitliliğin azalması gibi bir sonuç ortaya doğuruyor. Bir de buna ek olarak sizin de bahsettiğiniz gibi geçtiğimiz iki üç yıl içerisinde dört beş kat kadar fazla artan deprem dışı doğal afet zararlarını da eklediğimiz zaman gıdaya erişim, sağlıklı gıdaya erişim, erişim her geçen gün dünya için en önemli risklerin başında yer almaya devam ediyor ve önemini gitgide arttırıyor. Buna farklı riskler de ekleniyor. Jeopolitik gerilimler, Rusya-Ukrayna krizinin e, dünyanın gıda e, e, evet, evet.
Hububata verdiği zarar.
Zarar hepimizce malum. Ayrıca uluslararası ticarette yaşanan rekabet e, çatışmaları da benzer şekilde insanların, toplumların e, gıdaya erişimine e, etki ediyor. Dolayısıyla bu ortamda gıda güvenliği, gıda bağımsızlığı için bizim e, en verimli şekilde farklı teknolojiler kullanarak, güncel teknolojiler kullanarak ülkemizde e, tarımın geliştirilmesine katkı sağlamamız gerektiği düşüncesiyle biz de Smart Farmers ve buna benzer girişimlere destek olma e, kararını verdik.
Sıfır risk mi?
Riskimiz tabii ki var, ee, olmaz değil.
Ne riski var?
Ee, şöyle e, maksimum önlemleri alıyoruz. Zaten dikey tarımın en önemli özelliği de kontrol edilebilir atmosferde, yani kontrol edilebilir alanlarda bu işin yapılması. Yani riskleri en başında analiz ederek tüm projelerimizi yaptığımız için riskleri minimize ediyoruz. Lakin oluşabilecek elektrik kesintileri, oluşabilecek kontrolsüz içeri girişten kaynaklanan bir e, bakteri gibi e, konulara da önlemler alıyoruz tabii ki.
Ee, sigortalıyorsunuz.
Evet.
Bildiğim kadarıyla dikey tarım uygulaması devlet destekli tarım sigortası kapsamına girmiyor, değil mi?
Girmiyor. Şu anda tabii hem ölçek olarak devlet destekli tarım sigortasının kapsamında değil, daha o boyuta ulaşmadı. Hem de e, rizikoları tamamen farklı. Dolayısıyla biz e, bu açığı, bu e, koruma açığını görerek bu açığı kapatmak için dikey tarım uygulamalarına ve bu tesislere yönelik e, rizikoları içeren bir ürün e, hazırladık. E, bunu e, piyasaya sürerek en azından e, sizin de belirttiğiniz gibi bu girişimcilerin ve bu işletmelerin rizikolarını e, desteklemeye, güvence altına almaya çalışacağız.
Ee, herkes yapabilir mi, maliyetli mi? Yani ben mesela dikey tarım yapabilir miyim? Varsa bir alanım, belki hani üç yüz beş yüz metrekare, belki bin metrekare bir depo mepo falan bir şey varsa yapabilir miyim?
Evet. Noyan Bey, aslında herkes yapabilir ama tabii hedeflerle orantılı bir şey. Yani siz ürün yetiştirip satmak mı istersiniz, hobi amaçlı mı yapmak istersiniz, buna göre değişir.
Lakin birçok yatırımcı genelde gruplar halinde farklı eğilimleri olan ve kas, e, kasları olan, biri satış, biri üretim, biri operasyon, biri pazarlama gibi e, olan kişilerin topluluk halinde de yapmayı tercih ettiği bir sistem. Yoksa bizim daha ev tipi ya da ofis tipi ünitelerimiz var. Bunları da e, normal günlük hayatta rahatlıkla kullanabilirsiniz ve bunlar maliyetli değil.
Maliyetli mi? Yani bir teknoloji gerekiyor herhalde bunun için, değil mi? Bir alet, edevat falan.
Tabii ki. Dikey tarım profesyonel
Yani şeye gerek yok ama hani biçer dövere, traktöre gerek yok ama burada da bir şeye gerek var herhalde.
<laughs> traktöre gerek yok. Evet. Aynen. Kesinlikle şöyle, yatırım maliyeti daha yüksek olan bir şey. Zaten dikey tarımın handikapları yatırım maliyeti ve elektrik tüketiminin yüksek olmasıdır. Onun dışında Onur Bey'in de söylediği gibi gıda güvenliği, ülkelerin kendi gıdalarını yetiştirebilme kabiliyetleri gibi çok e, büyük şey büyük artıları bile olan bir sistem. Aynı zamanda kimyasal da kullanılmıyor. Maliyet anlamında da yatırım maliyeti tabii ki diğer tarım faaliyetlerinden teknoloji içerdiği, yazılım içerdiği ve özel sistemler, dozajlama üniteleri kullanıldığı için maliyetli. E, lakin genelde bu kontrol edilebilir ve giriş ve çık, girdili ve çıktıları analiz edebildiği için e, yatırımcılar yatırdıkları e, e, bütçeleri, yatırım maliyetlerini kısa sürede geri alabiliyorlar. Bu o yüzden aslında göreceli bir kavram. E, orta vadede bekleme şansınız varsa maliyetli olmuyor. Geriye dönüşü rahatlıkla analiz edebildiği için.
Peki diyelim ki rafta bir tanesi dikey tarımda üretilmiş maydanozun, bir tanesi tarlada üretilmiş.
Evet. Aynen.
Fark var mı arasında?
Fark şöyle, hem olumlu hem olumsuz anlamında var ya da yok diyebiliriz. Bunu da niye bu şekilde söylüyorum? E, dikey tarım teknolojilerinde en çok gelen soru biraz daha uzaktan yapay gözüktüğü için ilk etapta besin değerleri, kalitesi, doğalı aynı mı sorusu çok gelir bize.
Evet.
Biz de bunu hem laboratuvar analizlerimizle, besin değeri sonuçta teknik bir kavram aslında. Hem laboratuvar analizlerimizle hem insanların deneyimsel olarak ürünleri tatmasıyla bu tarafı çok rahatlıkla insanları ikna ediyoruz ve onlar artık bu ürünlerin doğal ve sağlıklı olduğunu anlayabiliyorlar. Bir yandan da kimyasalsız olma artısı var. Raf fiyatlarına geldiğimizde de dünyada da, ki geçen hafta bunu net bir şekilde raflarda farklı ülkelerde de analiz etme şansım oldu. Normal e, tarlada yetiştirilen ürünlere, ürünlere çok yakın. Bazen üstte bazen altta olabiliyor. Bunu da şöyle bir örnek vereyim. Bildiğiniz üzere kıvırcık gibi ürünler normal tarlada ya da seralarda senenin belli dönemlerinde belli, belli, belli sayıda yetiştirilir.
Doğru.
Üç kere hasat olur, iki kere hasat olur, yaz dönemlerinde olur. Bu, te, bu teknolojiyle birlikte biz aslında yaz, kış kavramını kaldırabildiğimiz için biz bu ürünü işte Türkiye koşullarında Ocak ayında ve Şubat ayında yetiştirip aynı stabil maliyetlerle ama raf fiyatına göre çok daha düşük fiyatlarda sunabiliyoruz.
Ha, verebilirsin. İlginç.
Mevsimsellik anlamında fiyat döngüsü şey yüksekliği olmuyor.
Onur, bir, bir de Bir, yani bu sadece hani dikey tarıma yönelik, hani burada sigorta var ama devlet destekli tarımın dışında da sigorta var. Galiba sizin de bu konuda bir çalışmanız var.
Evet, e, Noyan Bey, dediğimiz gibi e, tarım e, bizce çok stratejik, çok kıymetli bir alan ve üzerine ülke olarak eğilmemiz gereken bir alan. Biz de sigortacı olarak kendi üzerimize neler düşüyor diye bakıyoruz. Tabii ki e, üzerimize düşen e, şeylerin başında da bu alana yönelik korumalar, teminatlar sağlamak hem de şimdi burada yaptığımız gibi farkındalık faaliyetlerine ağırlık vermek. E, şimdi bizim e, dediğiniz gibi mevcut tarım ekosistemini koruma altına alan devlet destekli tarım sigortalarımız var. Bunun yaygınlaştırılması için biz de şirket olarak elimizden geleni yapıyoruz. Ama bunun yanında tarım sigorta, devlet destekli tarım sigortalarının ilgi alanının dışında kalan yeni teknolojik gelişmeler, yeni girişimler olsun, işte dikey tarım tesisleri olsun ya da biz tarım kredi kooperatifleriyle ilişkilerimizi çok buna önem veriyoruz ve geliştirmeye çalışıyoruz. Onların ihtiyaçlarını anlayıp çiftçilere yönelik çıkarttığımız özel çiftçi paket poliçemiz var.
Bu yeni bir ürün galiba.
Yeni bir ürün. Bununla tamamen çiftçilerin rizikolarına ve ihtiyaçlarına odaklanan normal mevcut tarım sigortası ekosisteminin dışındaki teminatları e, sağlamaya çalışıyoruz.
Duydum çünkü.
E, bunun dışında her geçen gün gelişen bir parametrik sigorta e, evet, meselesi evet. var. Bu çok teknik bir konu. E, büyük data işlemeye ve e, yurt dışı reasürans desteğine ihtiyaç duyuyor. Bunu da e, bu konuda da çözümler sunuyoruz. Dolayısıyla gerek yeni ürünler sunarak, gerek mevcut ürünleri yaygınlaştırarak, e, gerekse de yurt dışındaki mevcut uygulamaları reasürans desteğini alıp burada parametrik sigorta örneğinde olduğu gibi e, ihtiyaca uygun korumalar sağlayarak sektörü desteklemeye çalışıyoruz.
Ee, Murat Bey, devlet desteği var mı burada? Yani devlet bir teşvik veriyor mu dikey tarıma? Çünkü bu hani gelecek buna doğru gidiyor.
Bravo. Aynen.
Muhtemelen herhalde bir burada bir teşvik vardır da konuşulacaktır.
Aynen tam doğru noktadasınız. Aslında dikey tarım Türkiye'de yeni yeni yaygınlaşan, bizim gibi kişilerin ve sizlerin sayesinde de yaygın, e, duyulan bir sektör aslında. Çok değerli bir alan olduğu için ilk başlarda tam tanımlaması yoktu. Lakin daha geçen ay aslında resmiyete de döndü.
Güzel.
Devletin bu konuyu as-, aslında resmi olarak hem tanıması, hem analiz etmesi hem de teşvik vermesi anlamında artık listeler e, çıkmaya başladı. O yüzden bundan sonraki birçok girişimci bu teşviklerden faydalanabiliyor olacak.
Ee, ne yapıyorsunuz siz mesela şimdi? Ben diyorum ki hani dikey tarım yapmak istiyorum. Ee, gelip kuruyor musunuz?
Evet, şu şekilde hemen ifade edeyim.
Bir de bunun personeli var. Elemanı da sıkıntılıdır. Bilen var mı bunu? Hani bu çünkü Tarlada çapalamaya bilmem neye benzemiyor herhalde.
Bu şu şekilde, aslında en önemli noktamız şu, e, girdisi ve çıktısı analiz edilen bir yapı olarak düşünün e, dikey tarım ünitelerini. Takip mekanizması çok önemli ve tabii ki bizler gibi işte e, farklı tarım parametrelerini analiz eden bir yapının kurması ve danışmanlığını vermesi gerekiyor. Ama gün sonunda kurduğumuz sistem tamamıyla sterilize edilmiş, dış etkenlerden bağımsızlaştırılmış, kontrollü bir şekilde girişim ve çıkışının olduğu ve arkada bir teknoloji de barındırdığı için yaşanan sorunların anında analiz edilebildiği, besinle ya da gübreyle ya da ürünün formuyla oluşabilecek şeyleri analiz ettiğimiz bir sistem. O yüzden tabii ki ziraat mühendislerinin buradaki faktörü çok önemlidir, olmaları bizim için çok değerlidir. Lakin biz genelde kurduğumuz tesislere yaklaşık üç dört ayda danışmanlık ve ekip eğitimi verdiğimiz için ilgi alakası olan, takip kabiliyeti yüksek olan birçok kişi bunu ve öğrenme isteği olan, tarıma ilgisi olan bir, herkes yapabilir. Çünkü şöyle, biz bu sistemleri kurduğumuzda bu sistemler on iki ay çalışıyor. üç yüz altmış beş gün gece gündüz çalışıyor. Bir yandan biz fide ekiyoruz. Maydanoz fidesi ekiliyor. O fide çıkana kadar başka bir alanda N F T kanalları dediğimiz kanallardan hasatlar yapıyoruz. Bunlar paketleniyor. Marketlerde ya da perakende bir yandan da paketlenip satılıyor. Canlı bir iş, zevkli bir iş. Ee, ürünlerde kırılgan ürünler, iki gün, üç gün raf ömrü olan ürünler.
Doğru.
O yüzden birçok kişi yapabilir. Yeter ki ilgi alakası ve yazılımla tarımı birleştirme arzusu olsun.
Arzusu olsun. Peki son bir dakika ben şunu görüyorum Onur, e, yani artık yani tarımdan bahsediyoruz, tarım üzerinde teknoloji gelişiyor. Sizlerin de o teknolojiye uygun ürünleri artık sunmanız gerekiyor. Eskisi gibi herkese aynı ürünü, her bedene aynı gömlek olmuyor galiba, değil mi artık?
Evet. Kesinlikle e, sigortada e, kişiselleştirilmiş ürünler e, ve teminatlar ve fiyatlar kesinlikle sigortacılığın geleceği e, olacaktır e, Noyan Bey.
Evet. Terzi gibi.
E, mesele şu, risklere karşı farkında olmak, hazırlıklı olmak, riskleri görüp umutsuzluğa, mutsuzluğa kapılmak yerine tedbir alıp e, uygun ürünleri e, alarak, sigorta korumasını da alarak geleceğe ve risklere karşı hazırlıklı olmak. Bizim savunduğumuz konu bu.
Doğru. Ee, Onur Koçkar teşekkür ediyorum. Murat Tapik teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ee, efendim ben daha görmedim. Hani arkadaşlar görüntüleri çektiler. Ama hani yakın tarihte zaten buraya da yakın gelip bir göreceğiz.
Aynen.
O zaman sizlerle daha detaylı paylaşacağım. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.